Sayın Sinanoğlu, siz ekrandaki izleyicilerimiz yabancı olmayan bir simasınız. Zaman zaman T R T'de ve diğer kanallarda sizi gördüler ama bilemiyorum daha önce acaba Türk Einstein'ından hiç söz edilmiş miydi? Ya da böyle bir söylendiği vakit bu sizin hoşunuza mı gidiyor yoksa ne gerek mi var diyorsunuz?
Hayır, şöyle şimdi dış ülkelerde falan bize öyle şeyler derlerdi de. Tabii biz öyle şeyleri aldırmayız.
Biliyorum.
Sonra e, Emine Çaykara bizde bir söyleşi kitabı çıkardı. Şimdi Alfa Yayınlarından çıkıyor. Ona öyle bir isim koymuş. Benim haberim yoktu. Kitap çıktıktan sonra anladım. Yani ama iyi bir şey yapmış. Einstein'ı da Türk imlasına göre yazmış.
Öyle mi?
Yani orası iyi filan. Yani şimdi Einstein tabii fizikteki benim pirlerimden biridir.
Evet.
Yani duayen muayyen değil, o lafı çıkardılar şimdi.
Evet.
Hayır, pir demektir o. Her mesleğin bir piri vardır. Bizim pirlerden biri Einstein'dır. Tabii bizim bin sene önce Batı'ya cebiri keşfedip Batı'ya öğreten dört yüz sene sürdü öğrenmeleri. Harezmi, Türkistanlı Harezmi, bilimin bugün fizik, teknik falan varsa Batı'da Harezmi'nin cebiri ke- keşfetmesine borçludur.
Meşhur.
Çünkü e, bunu hendeseyle, yani geometriyle birleştirmesiyle fizik falan çıkmıştır ortaya. Yoksa bugün hala Öklit zamanındaki gibi millet pergelle çember çizip cetvelle teğet çizmekle uğraşırdı. Orada kalırdı o iş. Ama ne zaman ki cebiri icat etti, bu insanlığın en büyük buluşlarından biridir. Harezmi keşfetmiştir. Ayrıca bugünkü manasında tıbbı geliştiren, icat eden ve bin yedi yüzlere kadar Batı üniversitelerinde Latince tercümeleri okutulan Adaşım İbn Sina mesela tıpta. Ondan sonra kimyayı icat eden, Batı'yı öğreten, bakın chemistry lafı, şimi lafı kimyadan gelir, bizden gitmedir.
Evet. Evet.
Cebir lafı da bizden gitmedir. Yani biz Batı'ya bir sürü böyle bilim öğrettik. Onun için bizim kendi pirlerimiz var zaten. Onlardan da biz hep bahsediyoruz bilimsel konuşmalarımızda, yazılarımızda. Çünkü gençlere pek öğretmiyorlar. Her, her ülkeden böyle pirler kimse olur bize. Ama ben yani kimse gibi olmaya falan çalışmam. Ben benim.
Ha, zaten sizden kaynaklanan değil, bu size yakıştırma olarak söyleniyor.
He. Yani ben yani o bakımdan aman şuna benzeyeyim, şöyle onu taklit edeyim.
Ha.
Bizde böyle bir şey olmaz. Biz biziz işte falan.
Hocam ama yirmi altı yaşında profesör oluyorsunuz. Üstelik Yale Üniversitesi'nde, dünyanın en ünlü üniversitelerinden biri. Bunlar şaka işler değil değerli seyirciler.
Vallahi kendiliğinden oldu, ne bileyim.
Kendinden bu da.
Ben yani öyle bir şey olsun diye uğraşmadım yani. Olduğu zaman da şaşırdım yani. Ben bilime merak sardım. Çocuktan beri meraklıyım. Bir dalıyordum falan. Bir şeyler yapıyorduk, ediyorduk, işte yeni teoriler kuruyorduk falan. Aradan bir sene, iki sene yayınlanıyor sonra. Hadi dünyada bir kıyamet kopuyor.
Ondan sonra her taraftan bizi profesör yapmak istiyorlar. Avrupa'sından, Amerika'nın en büyük üniversitelerinden falan. Biz de diyoruz bunlara ne oluyor? Ben o işi geçen sene yaptım.
Ne yaptım?
Bu, bu sene başka işte meşgulüm. Yeni bir şeyle filan.
Hep şeye bağlıyorsunuz.
Evet.
Bunu ben de orada son derece katılıyorum size. Çünkü kendimi de öyle hissediyorum. Sizden bir sonraki demeyelim, yarım sonraki kuşaktanım ben. Ama aldığım lise eğitimi, ortaokul öğretimi, yani orta öğrenim çok kuvvetliydi.
O zaman çok iyiydi.
bin dokuz yüz elli dokuz altmış yıllarında Amerika'da Atom Enerjisi Merkezi'nde çalışmalar yapıyorsunuz.
Yani onu da bilelim.
Ama şöyle bir notum var. Türkiye'de de benzer çalışmalarınız oldu mu atom konusu üzerine?
Efendim şimdi <laughs> kaç sene oluyor şimdi? kırk üç sene oluyor.
kırk yedi yıl.
kırk yedi yıl mı oluyor? Ne oluyor? Hiç oralara gidip de öyle kalmadık. Çünkü daha giderken aklımda peki gideceğim ama madem başka çaremiz de yok, yoksa okuyamayacağız. Bizim paramız pulumuz yok babamdan sonra. Burada patron kölesi olacağım ama orada onların efendisi olacağım. Burada onlarla dahi mücadele ederim diye yemin edip gittim. Onun için hiç aklımdan çıkmadı. Bu alelacele işte lisans, master, doktora, profesörlük falan filan olur olmaz hemen ilk fırsatta, tam o sırada da bizim adımız oradaki gazetelerde filan duyunca burada özel kanun çıkarmışlar. Yani askerliği erteleme kanunu bizim adımız kullanılarak geçmiş mecliste misal olarak yani.
Ha, ilginç.
Evet, ilk de bize uygulandı. Hatta ben onun kanunu gördüm de konsolosta uğramıştım Amerika'da, New York'ta. Ya bana uygulayın bunu falan. Önce bunlar bilmiyordu bizi. Önce bir yok canım sana olur mu falan dediler. Orada diyor ki işte dünya çapında bilmem ne yapanlara falan filan diyor. Ha meğersem bizim adımız verilerek meclisten geçmiş misal olarak.
Çıkmış zaten.
Neyse sonra uyandılar filan. Neyse. Dolayısıyla hemen gel- geldik. Askerliği çok sonra yaptık. Ve e, senede dört beş kere gele gide hep buralarla uğraştık. Yani eğitimiyle uğraştık, üniversiteleriyle uğraştık, kaç tanesinin kurulmasında çalıştık. Yanlış kurulmakta olanları içinden dışarıdan kurdurulan bozuk yerleri içinden düzeltilir ümidiyle bulaştık falan. Neyse. Yani Türkiye'nin her şeyiyle senelerce uğraştık. Devamlı. Çünkü yani bilim, tamam bilim kimin için? İnsanlık için. İnsan için. E insan deyince de önce kendi milletin için. Sonra insanlık için. Sırf insanlık, yani kendi milletin canı çıksın. Öyle şey olur mu?
Olmaz.
Sırayla. Dolayısıyla bizim yani Türkiye'nin başına neler geleceğini daha ilkokulda anlamıştım. Amerikan işgalini görünce, askeri işgalini Ankara'da gözümün önünde. Niye Kurtuluş Savaşı yaptık falan diyordum. E şimdi E, dolayısıyla Türkiye'nin başına gelecekleri bütün dünyayı da erken yaşta görme ve yakından tanıma, kültürlerine, durumlarına nüfuz etme imkanı oldu. Japonya'sından işte Orta Amerika'sı, her tarafı Avrupa ülkeleri filan. E bunları da görünce biz de matematiksel düşünmeye alışkınız ya, öyle bir yapımız var. Çünkü dilimiz Türkçe ve çünkü dilimiz de matematiksel bir dildir. Onun için eğitim dili ve dili Türkçe olanların matematiğe yatkınlığı vardır.
Çok doğru.
Dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar. Nitekim Sovyetlerde de en büyük matematikçiler, fizikçiler arasında Türk, Türkler vardır yani. E, Tatar Türk'ü veya Kazan Türk'ü, şey işte Azeri Türk'ü falan. Yani Doğu ile Batı'nın arasında köprü, bilimle gönül, kültür, toplumun gönlüne kültür diyorum.
Evet.
Tarifini öyle yaptım. Bunlar arasında bir köprü kurmak. Çünkü Batı'da işte bir maddiyata takılmış gidiyorlar. Ondan sonra gönül tarafı zaten tercümesi bile yoktur Batı dillerinde gönülün.
Evet. Gönül yok değil mi?
Evet, ama Türkiye'nin, Türkçenin en eski sözcüklerindendir.
<laughs> Doğru.
Binlerce yıllık könül. Ondan sonra e şimdi Batı'da bu eksiklik var. Kendileri de hissediyor ya, ne yapacaklarını pek bilemiyorlar falan. Ondan sonra e, bizde de kaybediliyor. Dolayısıyla e, yani bir hakikaten barış içinde falan olacak böyle bir insani bir dünya olması için akılla beraber gönülün gelişmesi lazım. Dolayısıyla dünyanın her tarafında Japonya'sından, Kore'sinden, Hindistan'ından, efendim Avrupa ülkelerine hepsi, Amerika'nın orası burası filan. Bu konularda da ayrıca akşamları, gündüzleri bilimsel konuşma üniversitelerde filan. Yeni yaptığımız bilimsel işte matematik, fizik, kimya filan onları anlatıyorduk. Sonra birileri bakıyordu, bizde bir şeyler daha var. Akşamları da halka halka açık böyle binlerce kişilik e, konuşma yapılıyordu, yapıyorduk.
Akşamları da o konular.
E, işte Doğu ile Batı, bilimle sanat, gönülle akıl arasında köprüleri kurmak insanlığın şu andaki rezil halinden kurtulması için çözüm. Ödüller alan için değil, veren için verilir.
Pek güzel.
Nobel ödülü İsveç'i haritaya koymuştur.
Doğru.
Şimdi o bakımdan ben öyle şeyler için hiçbir zaman çalışmadım. Hatta bize aday çeşitli ülkelerden ha, Japonya'sı, Almanya'sı filan aday gösterdikleri zaman bizden de diyorlardı ki işte yayınlarını, atıflarını bilmem ne işte birkaç kutu falan koli gönderelim oraya, bize gönder filan. Ben de diyor kim uğraşacak filan diyordum, göndermiyorum. Sonra da diyor yani biz Türk'üz diye nasılsa vermezler filan. O hikayesi. Aslında ben vallahi sahiden aldırmıyordum. Yani çünkü bir işi yaparken öyle yok Nobel alacağım bilmem ne diye böyle bir şeyler yaratılmaz. Bizim yaptığımız iş halktan alıp halka vermektir.
Vermek. Aşk mı, sanat mı, bilim mi?
Sanatla bilim o kadar farklı değil. Bir şey yaratıyorsan aslında çok büyük benzerlikler var sanatla bilim arasında. Belli bir seviyeden sonra bilimde yaratıcılıkla sanatta yaratıcılık hemen hemen aynı şey. Şimdi dolayısıyla bunların ikisi de dolayısıyla aynı şey aşkla olur. Ha, bizim yaptığımız her şey aşkla olmuştur. Benim için üç tane aşk vardır.
Kısaca bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Allah aşkı, millet aşkı, bilim aşkı.
Ne güzel.